Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar bugün Minecraft Parodi karakterlerinin gerçek yüzüne bakacağız.
Zıptı çıktı zıp.
İlk olarak zenginin eşi Barbie. Uzun zamandır gözükmeyen huysuz. Kedi görünümlü kartonket. Korkunç öğretmen. Korkunç bıçaklı Chucky bebek. Yeni tasarlanan süper monik teknolojik robot. Acaba bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl arkadaşlar? Şimdi göreceğiz bakalım. Ama görmeden önce hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açın. Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Çünkü kanala abone olup videomuzu beğenirse ben çok mutlu olurum. Johnny havalara uçar.
O kadar yapamam la.
Aslında ne yapabilirsin?
Oturabilirim.
Tamam o zaman otur. O zaman arkadaşlar başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi elimde çeşitli çeşitli silahlar var. Bu silahların hepsi birbirinden güçlü.
Eğer abone olup like atmazsanız kafanıza roket atar atma la. Atacağım la. Beğenin la.
Tamam, beğeniyorlar değil mi Johnny?
Beğeniyorlar beğeniyorlar, sakin ol.
Tamam, sakin oluyorum. Bakın indiriyorum hemen. Yani videoyu beğenin.
Viking baltam var.
Ve arkadaşlar burada MK17 silahım var. Müthiş bir şey ya. Şuna bak Johnny.
Helal olsun. Silahı sen mi yap? Yo, ben yapmadım. Ne yapayım?
Anala Johnny'nin öyle dedi. Neyse biz şimdi o zaman Barbie'nin gerçek yüzüne bakalım. Arkadaşlar Barbie görmüş gibi çok güzel. Acaba gerçek hayatta da güzel mi? Yani büyük ihtimal gerçekten çok güzel olacak gerçek hayatta şöyle, biliyor musun?
Bence de, ben de öyle düşünüyorum.
O zaman bakalım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyundaki hali böyle. Gerçek hayattakine bakalım o zaman. Oha oha. Bu ne böyle ya arkadaşlar, görüyorsunuz mu Barbie'nin gerçek yüzünü ya? Harbi tıpatıp aynısı.
Şaşa kaldım. Bir anda şaşa kaldım.
Ben de bir anda şaşa kaldım ya. Bu ne böyle arkadaşlar, çok güzel değil mi sizce? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz Barbie'nin gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçtik. Sırada huysuz var arkadaşlar. Uzun zamandır gözükmeyen, hayalet olduğunu düşündüğümüz ve yok olan huysuz. <laughs> Evet arkadaşlar, huysuz geldi ya. Şükür ya. Gelmeyi başardı yani. Bakalım gerçek yüzü nasılmış göreceğiz arkadaşlar şimdi.
Ben huysuz uzun zamandır bekliyordum. İşte silah.
Ulan Johnny ne diyorsun sen yine? Ne diyorsun ya, anlamadım gitti.
Diyorum ki karpuz kavun 3 lira.
Yine kafam gitti, anlamadım ya. Bu ne diyor arkadaşlar bu Johnny? Ya Johnny sen yine neler diyorsun? Anlamıyorum. Deme huysuz deme, anlamıyorum. İlk defa beni biri halimden anladı ya. Helal olsun huysuz yani. Bakalım gerçek yüzü nasılmış huysuzun arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Ben çok merak ediyorum ya. Uzun zamandır yok bu huysuz. Nasıl acaba yüzü? Değişti mi ya? Bakalım arkadaşlar, o zaman şöyle açalım paravanı. Oo, görüyorsunuz mu arkadaşlar huysuzun gerçek yüzü? Ama biraz kafatası yüzü. Harbi gerçek yüzü la.
Evet, birazcık gerçek yüzüymüş.
Ciddi olamazsın. Oha değil mi? Çok inanılmaz gerçek yüzü. Oo değil mi Johnny? Oo arkadaşlar siz de şaşırın. Oo.
Huysuzun da gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar kedi görünümlü karton ket var. Şunun tipine şekline bakın la. Buna pompalı vuracağız aslında. Şu mermileri doldurayım ben la o zaman. Johnny bak senin silahın aynısından ben de aldım.
Aferin. Madalyamı takayım, ne istiyor?
Hayır. Madalya takma, elmas tak la.
Hayır.
Ulan roketi kafana mı yiyeceksin lan, ne diyor?
Dado kafayı mı yedin?
Yo yemedim, hala buradayım, <laughs> merak etme. Mermimi doldurayım bu çünkü bak karton ket kedi midir gerçek kedi midir nedir belli değil çünkü. Ne yapacağı falan belli olmaz bu kedinin. Pompalı aldım, nasıl pompalı?
Çok güzelmiş, aşık oldum.
Kime la?
Sana ne?
Ula yeter Johnny la.
Ula Tahdo.
Efendim ne oldu la Johnny?
Bu bize saldırmasın la.
Bilmiyorum ki Johnny. Yani saldırır. Oh, saldırmaya da bilir diyecektim. Saldırıyor bu karton ket la.
Geldim.
Hoş geldin Johnny, yardım et birazcık.
Etmeyeceğim.
Niye?
Çünkü sana ne?
Ya ne diyorsun Johnny be? Allah Allah. Ben mahvederim bu kediyi.
Ben gittim.
Güle güle Johnny, güle güle.
Sağ ol.
Al bir de sağ ol diyor. Roketim var mı? Yok la. Al bakalım. Seni gidip karton ket görünümlü kedi. Seni bir güzel bir yeneyim bakalım. Gel bakalım. Sana gününü göstereyim. Pompalıyla mahvettim onu. Ve onu yendim. Bakalım bu karton ket görünümlü kedinin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Çok merak ettim şu an bakın. O zaman açıyorum paravanı arkadaşlarım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açayım mı la? Açmasam mı la? Bilmiyorum.
Hadi açalım, o kadar yardım ettim yemene.
Sağ ol Johnny, sen olmasan biz nasıl yenerdik yani karton ket görünümlü kedi. Ben en iyisi gidip açayım arkadaşlar. Johnny yine bir şeyleri övdü gitti. Bakalım nasılmış gerçek.
Merak geldim.
Bu ne? O bu ne la böyle roket?
Dur la, roketi yok.
Ha doğru evet. Ne demek yok ya? Ne demek yok? O zaman kanala abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Roket yollarım bakın, roket yaratır şimdi hepinize aktarım. Bakın hala kanala abone olmayanlar, videoyu beğenmeyenler var ya. Niye hala kanala abone olmuyorsunuz? Ha, neden ya?
Çünkü kaplumbağa deden.
Ne diyor? Arada bu roket. Arkadaşlar şu kartoket görünümlü. Hadi ya bakın derken bu zaten kartoket arkadaşlar. Yani o da kartoketmiş, bu da kartoket. Şuna bakın çok korkunç. Nasıl da yolda yürüyor. Ama seni yendik kartonket. Bir daha yolda böyle yürüyemeyeceksin ve bize saldıramayacaksın. Hele hele tahta ailesine hiç saldıramazsın ya.
Çünkü sana roket yollarım. Şimdi sıradakine geçelim o zaman.
Görmüş olsun bakın kartoketin gerçek hali yüzü böyle. Tövbe tövbe. Şimdi sıradakine geçtik. Sırada korkunç öğretmen var. Umarım beni dövmez yani.
Ödevlerimi yaptım mı çocuğum?
Hayır yapmadım. Tatlı sen yaptın.
Ula benim ödevim yok ki.
O zaman ceza olarak sizi öldürmem gerek. Çocuklar sizi.
Ne? Sen şimdi bittin pislik öğretmen. Sana gününü göstereceğiz değil mi Johnny?
Hadi Tato yaparsın.
Sağ ol Johnny, sağ ol. Yardım etmeyeceksin herhalde. O zaman gel bakalım seni korkunç öğretmen. Sen demek ki çocukları yakalar, bodruma götürür, onları tuzak yaparsın ha. Sen var bizi de öldürmek istiyor arkadaşlar bakın. Bizi öldürecekmiş. Roketim yok. Al lan o zaman. Pompalım var. Roketim yoksa pompalı da bir çözüm aslında. Ya bakalım seni bir güzel yeneceğim. Al bakalım Johnny ile birlikte aldığımız silahla yeneceğim seni. Göreceksin gününü. Bakalım al kafana kafana. Al bakalım seni kötü korkunç öğretmen. Arkadaşlar sizlerce bu korkunç öğretmen çok mu korkunç ya? Baksana nasıl kocaman geliyor. Gel bakalım gel gel. Seni Viking baltamla yeneceğim. Lan gel bakalım buraya. Sen gel bakalım seni gidip pis şişko korkunç öğretmen. Al bakalım. Onu yenmeyi böyle başardım hem de Viking baltamla. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görelim. <gasps> Ana arkadaşlar görüyoruz mu gerçek yüzünü bunun? Burada da çok korkunç ve şişman. Roket yala. Roket yala.
Değil mi? Roket demesin sakin, o zaten yedi. Sıradakine geçecek o zaman.
Sırada kim var bakalım o zaman. Sırada bebek Chucky var la. Oyuncak bebek Chucky. Şuna bakın arkadaşlar. Böyle bir cam yaptık. Canlanırsa anlarsa diye de çıkamaz aslında. Çıkacağı bir yer yok çünkü arkadaşlar. Çıkamayacak Johnny.
Çıkmasın zaten ya. Psikopat bu psikopat. Gelen geçeni bıçaklar şimdi ya. Zar zor zapt ederiz.
Evet arkadaşlar zar zor zapt edebiliriz. O yüzden biz şimdi Chucky'nin gerçek yüzüne bakalım o zaman. Bakalım paravanı açıyorum o zaman arkadaşlar. Bakalım nasılmış. <gasps> Oo, ne ara böyle arkadaşlar. Yine elinde bıçak var bunun.
Her zamanki gibi Tato. Şaşırma yani bunlar.
Ben doğru aslında bunlara şaşırmamak gerekiyor ama ne yapayım? Şaşırıyorum yani. Psikopata bakın. Yine bir yerlerden girip bir yerlerden çıkıyor bu. Delimsi psikopat bu ya. Chucky'nin gerçek yüzü böyle arkadaşlar. Bakın hiçbir yerden çıkacak bir yer yok zaten değil mi Johnny?
Evet %100. Yoksa olsaydı şimdi ya bizi bıçaklardı ya da bir saat sonra bıçaklar ya da biz uyurken bıçaklar bizi.
Yani iyi ki açık bir yer yok. Yoksa bıçaklar. Sıradakine geçtik. Sırada gelişmiş teknolojik robot var arkadaşlar. Onun gerçek yüzünü göreceğiz.
Harbi çok iyi bu ya gelişmiş teknolojik robot.
Acaba neden iyi? Konu hakkında bir bilgin bile var mı Johnny? Var. Neymiş Johnny? Söyle bakalım.
Gelişmiş teknoloji.
Aslında mantıklı birazcık. İyi bilgin azıcık uçuk varmış Johnny. Helal olsun. Helal olsun.
<laughs> O zaman gerçek yüzüne bakalım.
O zaman bakalım hadi Johnny'ciğim. Açayım şöyle paravanı, böyle içeri giremiyoruz arkadaşlar. Buradan bakacağız artık. <gasps> Ana, ana. Arkadaşlar görüyorsunuz bu robotun gerçek yüzüne bakın. Burada nasıl, orada nasıl. Oyunda birazcık garip ama gerçekte çok iyi. Aslında oyunda da çok iyi. Gerçekte de çok iyi arkadaşlar. Bayağı benziyor.
Yani ben de mi robot olsam ki ya?
Johnny belki olabilirsin ileride. Robot insan Johnny olursa ben de robot insan daha da olur.
Hayır la, tek robot insan ben olayım çünkü ben müthişim.
Ya ben de ne zaman bu kendine bir şey bulacak diyordum. Şimdi bulmuşsun Johnny la.
Lazım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar robotun da gerçek yüzü böyle, fazla yaklaşamıyoruz. Bakın zaten camlar falan var, yaklaşamıyoruz bir türlü arkadaşlar, yani yaklaşamıyoruz. Neden bilmiyorum. Hani acaba zarar görmesin falan diye mi robot? Çünkü herkes eller. Değil mi Johnny yani? Ben bile ellerdim.
Ben ellemem, niye elleyeyim la kafayı?
Ulan Johnny bir kere de fikrime katıl. Bir kere la. Neyse arkadaşlar bu kadar, gördüğünüz gibi Minecraft Parodi gerçek yüzleri bu kadardı bugün. Sizler hala videoyu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayıp kanalımıza abone olun dostlarım. Bakın kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neden? Çünkü kanalımıza abone olmayı ben çok mutlu olurum.
Abone olmazsanız roket atarım la roket.
Bugün arkadaşlar Minecraft Parodi karakteri gerçek yüzüne bak. Hepsi birbirinden farklı ve esrarengizdi. Sizden çok hangisi beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigos.